İyi. Bu ne?
Bu gelin arabamız hazırladık.
Buyur.
Gelin arabamız hazırladık.
Arabayı görüyorum da gelin araba... İlginç. Gördün mü sen gelin arabasını? Beğendin mi gelin hanım arabanı?
Beğendim.
Bir beygir gücünde yalnız.
İyi iyi.
Otomobiller gibi seksen doksan beygir gücünde değil. Gel bakalım.
Beni götürsün de.
Seni götürsün de yeni yuvana.
Evet.
Nerede kırmızı halı Sadıç? Bu nasıl organizasyon ya? Nasıl organizasyon bu? O ne ya? Evleniyoruz mu? Baya baya gelin arabası olmuş süsüyle püsüyle.
Var. Git ey güzel küsmüşem senden, saçları senden, saç bağı benden var. Git ey güzel.
Ya aslında bizim gelin arabalarına binme gibi bir huyumuz yok da bu arabayı görünce dayanamadık yani. Gelin hanım, normalde eltiler, görümceler vesaireler oturur böyle keyfini de bozarlar gelinlerin.
Efendim?
Oturabilir miyiz gelin arabasında?
Tabii.
İlk defa gelin arabasına biniyorsun. Azıcık oturayım ben. İyi misin şoför? He? Devam. Devam. Hadi bakalım. Böyle kabriyo bir gelin arabasını da ilk defa görüyoruz. Ee, ne diyelim? Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Bu gelin arabasını durdurmak da biraz yürek ister. Ata ısıttırırsın yani. Ne oldu, kesildi mi yol? Hadi. Durun hele ya, dur. Aga şurada iki dakika bir beygir keyfi yapacağız ya. Yol da böyle kesilmez ki ya. Ne oldu? Ne lazım dayı?
Para almadan salınmaz buradan.
Para almadan salın. Haklısın, doğru söylüyorsun. Para almadan salınmaz. Sadıkçım gel.
Bizim adetlerimize göre para görünmez.
Görünmez.
O zaman rüşvete giriyor.
Öyle mi?
He, biz sadece kapalı zarf usulü gönderiyoruz.
Bu mudur adet? He? Bu mudur adet? Bu mudur adet? Zarfın içine bir lira koymamışsın. Bizi mi kandıracaksın? He? Vallahi bravo. Ne kıy nasıl kıydın sen bu paraya ya?
Bu uğur parası olarak.
Bravo. Bravo, bravo. Canım sen bu uğur parasını al. İhtiyacı olan birine ver. Biz dayıyla burada külliyatlı bir para bekliyoruz. Bak beygir huysuzlaştı. Isıracak seni. Sadıç madıç dinlemeyecek o beygir.
Ne var bunda?
Para var, şeker var, iyi de var, buğday var.
İyi de ne yapacağız?
Yeriz.
Yiyecek. Para.
Parayı çocuklarımız alır.
Tamam, ben onları toplayayım paraları. Hadi be çocukların hakkı be.
Çocukların alsın, toplama.
Bunları mı atacağız şimdi?
Tabii.
Böyle olduğu gibi alıp atıyorum böyle.
Şöyle serpeceğiz.
Atan Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnmeli tamam mı inmeli?
Daha indirmelik isteyeceksin.
Kim isteyecek?
E, amcası dayısı isteyecek.
Ha, Salih abisinden bir bilezik.
Bilezik. Salih abisinden bir bilezik.
Evet, hadi bakalım amcası dayısı.
Biz bunu sadece çekelim.
Abdullah İnce'den bir
Kızın dayısı mayısı olma durumu olur.
Abdullah İnce'den bir bilezik. Ha, İsmail amcasından beş milyon. Ömer abisinden bir bilezik. Ha bir küçük altın Perihan yengesinden. Yok mu?
Var var. Ş- Ş- Şoray amcasından maraton koşusu.
Başka?
Ya bir, bir bıraksanıza ya. Gözünün götünü.
Ya tamam.
Damadın azığını alıp götürdün şu anda.
Damadın azığını almadım. Bir köyü merak ettim. Çok güzel köy. Bir dolanıp gelecektim ben ya.
Yok canım.
Çağla o elimde kalmış bu.
Altınlar gitti, altınlar.
Elimde unutmuşum ben onu.
Öyle mi?
Evet, çeşmenin oradan bir dolanıp dolanıp do- dolanıp dolanıp gelecektim çeşmenin oradan.
Evet, arada. Tamam, sağ ol. Geliyordun ha.
Bırak artık da tamam da beni tutacağım diye telef oldu.
Bırak, tamam.
Gelelim şuraya. Bu nedir?
Bu gelinin ayağına indirmelik keseceğiz.
İndirmelik. Gelir misiniz? Bu nedir?
Yatır.
Ne o ne? Ne bu?
Kesmeyeceğiz de kan şeysini şey bu salça.
Kan. Hayvanı kesmeyeceksin. Kes. Ya yani var ya. Ey Yeşilçam, Yeşilçam. Ey Yeşilçam. O kadar film yapıyorsunuz. Çoğu da inandırıcı değil. Ahan da burası bir köy. Teyzem de bir köylü. Yani eğitim nedir annem?
Bir şeysini yapıyoruz galiba bunun bir ilkokul.
İlkokul, ilkokul. Var mı bir sinemada prodüksiyon amirliği yapmışlığın?
Yok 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 hiç hiç yok.
Yok değil mi? Bir yapım asistanlığı.
Bir seneli bir, bir beş seneli bir dansım var galiba.
Bir yapım asistanlığı yapmışlığın var mı?
Yok yok hiçbir şeyim yok.
Yok. Aha kan görünümünde salça hazırlamış. Yatıralım hayvanı.
Kamera hadi.
Yatır. Kamera alıyor, sen hiç merak etme. Şimdi keser gibi yapalım. Korkma keçi, korkma. Keçicim, rol gereği bu. Mahsus çıktı, hiç korkma. Hiç korkma, hiç. Mahsus çıktı, rol gereği. Hiçbir şey olmayacak. Kalkacaksın, paşa paşa gideceksin.
Tekbir getir.
Hiç merak etme. Hadi tekbir getirelim.
Hadi bakalım ver bıçağı.
Geç, geç şöyle, geç.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ters tarafını tut, ters tarafını. Boşa bağırıyorsun, boşa.
La ilahe illallah, Allahu
Gözlerini
Allahu Ekber.
Ekber.
alalım şeyle.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bıçağı keser gibi yap. Keser gibi yap.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Tersini sürtüver.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Kes mahsusçuktan.
Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Ekber.
Aksın kanlar, aksın kanlar. Detay gör. Amma kan aktı. Dök, dök, dök kanı, dök. Dök. Pıhtılaştı bile.
Dondu dondu.
Evet. Dizilerde, filmlerde hayvan nasıl kurban edilir? Ahan da böyle. Keçinin, iyi misin? Hiç bağırdığına değdi mi? Bırak, aç gözünü. Bitti olay, tamam. Sen şimdi mahsusçuktan kesildin. Tabii tabii kalkabilir. Çözelim. Efendim adet yerini buldu. Kan aktı salça görünümünde. Filmlerde de öyle oluyor. Biliyorum, biliyorum. Fena değil rol. O, o daha sonra oynarsın. Ben şimdi ne yapayım? Yalar tabii, tuzlu. Hadi bakalım.
Heh, ya kanın üzerinden geçir.
Kanın üzerinden.
Tabii tabii.
Geç kızım salçanın üzerinden.
Dur. Heh, bir dakika.
Bas.
Salçalı alnı olmadı, biraz daha salça. Tuz kısmından almışsın sen salçanı. Ha, tortulu yerinden al. Heh.
Hı.
Ramada da.
Ya sabah yumurta yaparsanız alnınızdan alın. Tavanın içine koyun. Alın size salçalı yumurta yani. Sen ne arıyorsun burada?
Gelin getireceğim, kapıda bekleyin.
E kapıda bekliyorsun. Niye sandalyenin üstüne çıktın?
Çıkasım geldi, boyum yok.
Var canım, boyun beni bile geçmişim maşallah. Niye bekliyorsun hakikaten böyle?
Bacaktan şöyle geçireceğim gelini, huyumu tüyümü alsın diye.
Gelin ayağının altından mı geçecek senin?
Tabii.
Burada bütün gelinler bacak altından mı geçer böyle?
Tabii geçer.
E sığacak mı?
Sığar.
E hadi. Düşme.
Düşmem.
Oğlunun en mutlu gününde bir de affedersin bacak kırıklarıyla çıkıkçılarla uğraşmayalım yani o ortopedistler.
Uğraşmayalım canım.
Tutun kaynanayı. Kızım hu.
Hadi Allah mesut bahtiyar etsin. Kardeşim benim. Hadi Allah geçin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.